Merhaba arkadaşlar. <coughs> Ben Kaan Burmalar. Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Ve GTA San Andreas'a devam ediyoruz. Ben konuşurken yine kesilebilir. Bilgisayarda bir sorun var. Deneme videosu artık değil. Bu bir tanıtım videosu. Bir şey yapıyoruz. Bir tanıtım, bir deneme yapıyoruz. Ne gerek var diyeceksiniz. Ama biz yine de yapıyoruz arkadaşlar. Onu şöyle iyice bir göstermek için. Deneme videosunda böyle daha ilk bölümlerdeki şeyleri yapmıştık. Şimdi bu şeyde böyle ilerideki bölümleri yapalım. Burada bayağı bir ilerlemiştim ben. Uçak şeyleri için. Bakın gördüğünüz gibi maalesef para hilesi yaptım istemeden de olsa. Ama baştan başlamışım artık, yeni geri dönüş yoktu. Bunda bir görev falan var. Zero.